Selam dostlar, herkese merhaba. Kantik Online kanalına hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyifleriniz bomba gibidir. Evet arkadaşlarım, bugün nostalji oyunlar serimizde bambaşka bir oyun oynayacağız. Oyunumuz gördüğünüz üzere e, ve biliyorsanız çok çok eski bir oyun. Müziğin hemen sesini kısalım. Aynen. Evet arkadaşlarım, oyunumuz Neighbours from Hell. Yani komşu kızdırmaca mı? Cehennem komşuları mı? Öyle bir şey ismi arkadaşlar. Evet arkadaşlarım, bugün nostalji oyunlar serimizde yepyeni farklı bir oyunu oynuyoruz. Ee, sizlerden desteklerinizi bekliyorum. Hız kesmeden hemen farklı bir türde olan oyunumuzu oynayalım. Ee, bu oyun e, çocukluğumun oyunu diyebilirim. Yani çok çok eski arkadaşlar. Neredeyse benim yaşıma yakın. Ee, bu tarz oyunlar çıktı sonrasında son dönemlerde ama ben hiç onları oynamadım. İsmini, cismini, hiçbir şeyini bile bilmiyorum arkadaşlar. Şimdi oyunumuzu Steam üzerinden satın alabilirsiniz. Bunu söyleyeyim. Ee, komple paket olarak var. Hani birinci sezon, ikinci sezon, üçüncü sezon buradaki değil. Daha farklı bir sezon olarak var. Ayrıyetten arkadaşlar bu oyunu e, Google Play'den, yani bilgisayar versiyonu olan Google Play'den de oynayabilirsiniz. Ben oynadım. Sadece e, ekranda e, bazı şeyler gözükmüyordu, tıklamalar. O yüzden bilgisayar sürümünü satın alayım dedim. Aldım, o şekilde sizlerle beraber oynayacağım arkadaşlar. Oyun iki bin üç tarihinde piyasaya sürüldü. Oyuna da giriş yapalım. Buraları oynamıştım. Tabii ki de sizlerle beraber oynayacağız arkadaşlar. Oyun zevkli, keyifli, şakacılık var, her şey var. Komşu kızdırmaca aslında. Biz öyle diyorduk ee, ve aslında da öyle. Oyunda oyuncuların e, zekasını ve yaratıcılığını konuşturmayı hedefliyor. Komşusunu rahatsız etme teması var. Oyun Türkçe de yapılabilir sanırım. Fakat biraz virüs çıkma ihtimali olabileceği için yapmadım arkadaşlar. Buradan sol tıkla bir yerlere gelip hareket ediyoruz. Ee, buradan tıkladığımızda alt kata geliyoruz arkadaşlar. Oyun basit ama bir o kadar da heyecanlı arkadaşlar. Ee, heyecanlı bir konsepti var. Ve geniş bir hayran kitlesine hitap etmiş. O zamanlar çok çok popülermiş arkadaşlar. İnternet kafelerde mutlaka ama mutlaka bu oyun vardı. Hatırlıyorum. Yani en az iki bin onlu yıllara kadar Windows yedi falan o şeylere kadar sürekli, e, bilgisayarlarda vardı arkadaşlar. Oyunda oyuncunun Woody isimli bir ka- karakteri kontrol ediyormuşuz. Bu bizim hareket ettirdiğimiz adam Woody. Ve komşusu Bay Rottlewear isimli, e, bu adama gizlice şakalar, e, yaptığı bölümlerden oluşuyormuş. Yani bir reality show tarzı bir oyun aslında. E, bunu reality show'a yansıtıyor adam. Birazdan hikayesine değineceğiz aslında.
Şimdi bir şeyler aldık. Buradan bir şeyleri açıp kapatıyoruz. Burada ne bileyim lavabo olacak, tuvalet olacak vesaire. Bunları değerlendiriyoruz arkadaşlar. Şimdi baktık. Aa bak burayı çiz diyor. Tamam. Oyunda belirli nesneleri bularak e, belli şeyleri yapıyoruz arkadaşlar. Bak buna baktık. Ne yapabiliriz? Boyayabiliriz. Her bölüm bir diziden oluşuyor. E, komşuya fark etmeden, fark ettirmeden e, şakalarımızı, kızdırmalarımızı yapacağız. Bakın kamera ilerliyor arkadaşlar. E, oyuncuların bu bölümleri defalarca oynamasına imkan tanıyormuş. Farklı şakaları yapmamız. Woody karakterimiz reality show'a katılıyormuş arkadaşlar. E, hikayesi aslında buradan başlıyor. Bu böyle yukarı çıkalım. Ve komşusuna en kötü şakaları yapmak için aha yakalandık. Bakın adam belli bir dakika saniye içerisinde gidip geliyor. Yakalanmamak lazım. Restart mı? Ana tekrardan oynayacağız ha. Woody sıradan bir adam. Komşusu ise biraz kötü biri. O yüzden ee, böyle bir programa katılmış. Tuzaklar kuruyor, şakalar yapıyor, evine gizlice giriyor. Ee, adamı kızdırmak amacımız. Burada da şey barı var zaten görüyorsunuz. Full kızacak. Kızınca oyun içerisinde göreceğiniz altın gibi bir şey veriyor. Yani e, bir görevi yaptınız. Diğer görevi yapın anlamı taşıyor. Kalemle ablayı çizelim anasını. Bu oyun neden bu kadar sevildi? Buna bir bakalım. Basit ama etkileyici oynanışı var. Tabii ki görüyorsunuz. Komik senaryolar, yaratıcı şakalar var. Ee, herkesin içindeki e, küçük yaramazı ortaya çıkarıyor aslında baktığınızda ve hoşumuza gidiyor. Hele çocukken gerçekten e, dikkatimizi çekti. Yani aslında çocukluğumuza hitap eden bir oyun. Şunu da şuraya koyalım. Cambili arkadaşlar ya da Cambiş. Adam geliyor bak iki numara diyor. Burada belirtiyor ne yapmak istediğini. Aha şimdi kayacak. <laughs> Kızdı kızdı kızdı. Güzel. Güzel. Ee, yaratıcı şakalar ve e, stratejiler keşfetme duygumuzu ortaya tekrardan çıkarıyor arkadaşlar. Merakımızı da canlı tutuyormuş bu yüzden. Oyunun grafiksel tarzı ve karakter tasarımları da e, zamanın ötesinde olup atmosfer yaratıyor. Bizlere güzel bir atmosfer yarattırıyor. Aa bak köpek bir şey görünce havlıyor. Bu adam da koşuyor. Tamam. O yüzden dikkatli gitmemiz lazımmış. Köpeğin ses etmemesi gerekiyor. Oyun sektörüne etkisi ne bu oyunun arkadaşlar? Mizah dünyasının nasıl bir şekilde oyuna yansıtılacağını bizlere iyi bir şekilde göstermiş. Önce olmuş aslında bakarsanız.
Ve tam da e, bilgisayarların çok az yavaş yavaş evlere girilmesi gerektiğini hissettiren, olması gerektiğini bizlere yansıtan internet kafelerin başladığı, çoğaldığı bir dönemin oyunu bu. O yüzden e, güzel arkadaşlar. Şimdi ha bak. Şimdi sağ tik yavaş yapıyor, sol tik hızlı yapıyor arkadaşlar. Tamam. Şimdi bunu buraya koyacağız. Sağ tikle sessizce. Tamam. Şimdi şöyle gidelim. Bir de şuraya gidelim. Saklanalım. Ve oyunda strateji ve puzzle. Aha, adam burada. Elementlerini mizahi bir şekilde çerçevede bizlere sunuyor. Ve diğer gelecekteki oyunlara ilham kaynağı oluyor. Özellikle mizahi strateji oyunlarına olan ilgiyi arttırmış ve bu türde birçok oyunun gelişmesine öncülük etmiş arkadaşlar. Yuhu, başardık. Güzel. Oğlum bu oyunu e, arkadaşım bana, çalıştığım yerde Enes arkadaşım bana söylemişti. Böyle bir şey oyun vardı, hatırlıyor musun ya falan, çocukluğumuzun oyunu. Aa dedim, evet ya, onu oynasana dedi. Ben de ay be tamam dedim. Doğru dedin, oynayalım. Ve hemen e, fırsatı bulduğumda yaptım arkadaşlar. Şimdi oyuna başlıyoruz aslında. Öğreticiyi tamamladık. Kalıcılığı ve unutulmazlığı. Klasik haline geliyor. Basit ama eğlenceli yapısı var. Ve bu yüzden oynanabilir kılıyor. Ve nostaljik bir deneyim de sunuyor arkadaşlar. Hala da sunmaya devam ediyor. Ve zamanla farklı platformlara da uyarlanmış. Onu da söyleyelim. Yani dediğim gibi mobilde de var. Sezon bir, sezon iki gibi. Aha şöyle girelim. Şimdi etrafı bakalım. Bu ne yapıyor? Karılara bakıyor şerefsiz. Biz bunların hepsini değerlendirebiliriz. Sonra odasına geçiyor, oturuyor. Biz şuraya bakalım. Aa bak, koltuğa geçecek. Tamam. Televizyon izliyor. Ve yeniden piyasaya sürülüyor. Steam'de var. Aynen. Şeyde de var. E, G O G'da da var galiba. Buradan alacağımızı aldık. Şimdi böyle gidelim arkadaşlar. Stratejiyi kuralım. Şöyle bir gidelim. Yeni nesil oyuncuların da ilgisini, dikkatini çekiyor. Neighbors bilmem ne bilmem ne tarzı isimli oyunlar da var. Onun arka planı biraz kötü amaçlı da olabilir. Bilinçaltı muhabbeti gibi, bilmiyorum. Ama e, o tarz is- isimli oyunlar var. Muhtemelen o da kızdırmaca ama böyle farklı bir oyun. Hiç görmedim, bilmedim arkadaşlar, bilmiyorum. Sonraki oyunlara ilham kaynağı oldu mu? Ona da bir bakalım. Tabii ki de. Aha, burada bir şey bulduk.
Aha. Şunu bir batıralım. Yumurtayı buraya koyarsak batırırız. Şimdi kaç böyle? Şöyle gel. Aha bak gördü. üç dakika içerisinde bir şeyleri yapmamız lazım. Hem şuna oturalım. Hem şu anteni de bozalım arkadaşlar. O gelsin. Hem biz buradan aha görecek. Aha bozulduğunu gördü. Hemen şunu biz yapıştıralım. Biz bunu da bantladık arkadaşlar. Şimdi biz buraya gidelim. Aha bir şey gördü. Altına ıslattı. <laughs> İkinciye kızdırdık. Ha bak burada yazıyormuş herhalde. İkinciye kızdırıldı diye. Şeyde altın vardı. E, mobil versiyonunda. Şimdi birazdan karaya gidip bakacak. Ha bak dört tane görev yapmamız lazım. Üçünü yapmışız. Ha, demek ki o. Okey to. Hadi lan yürü. Benzer temalar mekaniklerle süslenmiş kurulu oyunlar oluş, oluşturulmuş sonrasında. Komik senaryolar, oyuncuların sürekli güldüren e, mizahi mekanikleri birçok e, geliştirici tarafından örnek alınmış. Aha, bunu da geçtik arkadaşlar. İsterseniz bunu canlı yayında oynarım. Ha, ratingim doksan yedi. Düşük lan. Ne yapmışım ki? Allah Allah. Neyse. Sokun, sıkıntı yok. Şimdi sezon birin ikinci bölümüne geçelim arkadaşlarım. Güzel. Sonuç olarak eğlenceli, e, oyun dünyasında eğlenceli bir e, oyun. Amacı o zaten. Yaratıcı şakalar yapıyoruz. Gerçekten keyifli arkadaşlar. E, bu mizahın oyunlara nasıl entegre edileceğini bizlere göstermiş, devrim yaratmış ve nostalji kategorisine giriyor. Hakiki insanlar gerçekten bilir. Ee, aha bir şeyler içecek. İçmeye mutfağa gidiyor. Tamam. Güzel bir oyun olarak bizlerin hafızasında kalıyor arkadaşlar. Şimdi, şimdi burada ne yapacağız? Şurada bakalım, bir şey henüz yok. Tuvalet diyor. Tamam, burada bir şeyler bulamıyoruz. altı tane şey var arkadaşlar. Onları yapmamız gerekecek. Şimdi anteni bozabiliriz. Abim hadi sen yürü. Alacak başka bir şey. Heh. Şimdi çıkalım biz.
Anteni bozalım. Bu hemen birasını içsin. Şöyle. Aha geliyor geliyor geliyor. Aha gördü. Gel dayıcım. Gel gel gel. Hemen şu şeyi, ilacı veriyoruz. Mideyi bo- e, bozsun. Dolabı açalım. Yumurta. Yumurtayı buraya koyalım. Artık ezberledik daha. Aha öttü. Tamam, içkisini içmeye gidiyor. Aha dolabı görecek. Şeyi, mikrodalgayı. İki tane yaptık. Sinirden küplere bindi. Heh, sen onu da iç kardeş. O zaman göreyim ben seni. Aa bir de testere var. Testereyi ne ara yapacağım? Ee, muhtemelen uzun soluklu bir şey. Mideyi bozduğunda tamam. <laughs> Gülücükler de geliyor. Aha. Çık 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 çık. Sıçsın bu abimiz. <laughs> Patır patır sesler de geliyor lan. Ha içki içmeye gidiyor. Nereden gelecek? İş... Ha tamam. Üst kata çıkmadı buradan. Ha tamam. Aha. İn aşağı birader. Yakalanmayalım. Şimdi buraya gir. Ekranımız böyle. Belki ben düzeltirim. Ama şeyden e, buradan yapmadım. Yani yapılmıyor herhalde. Onu bir şekilde hallederiz. Devam. Aha düştü. E dayı başka bir şey kaldı mı ya? Mideyi bir daha boz. Bir yere geleceğim mi ya? Ana. Oğlum var mı lan başka bir şey daha? Aha içki içmeye gidiyor. Yok bir şey. Şöyle gidelim. Anteni bozduk mu daha önce? Ha bir daha bozacağız anteni. Tamam. dört. Aha yine bozuk. Dayı başka ne olabilir ki ya? Ha bir dakikamız kaldı dayı. Allah Allah.
Ana! Nasıl yakalandım ben ya? dörde altı diyor dayı. Ha, he, geçebiliyoruz. Tamam ama tam tamamlamamış oluyoruz. O zaman biz buraya geçelim. Oranın mantığını çözdük arkadaşlar. Ufak bir iki tane daha şey var. Onları da hallederiz. Şimdi doğum günü kutlu sürprizi yapacağız. Tamam. Orayı ben unuttum ya. Ne, ne vardı ki? Şimdi bu daha kapsamlı. altı tane e, şey yapmamız gerekiyor. Şimdi pastayı üfleyecek. Garibim yazık ki lan. Vallahi yazık. Kötü adam diyoruz ama yazık vallahi. Şuna bakalım. Aha, mektupları aşağı şey yapıyor. Aha, beni görmedi. Allah. Vallahi yazık. Ha, mektup. O zaman bu fare kapanını mektuba koyabiliriz. İkinci olarak bunu yapabiliriz. Üçüncü olarak televizyon kullanıyor mu bilmiyorum. Ee, yaparız bir şeyler arkadaşlar. Aha, yine pastaya gidiyor. Ee, tuvalete gidecek mi lan? Saklanalım. Ha, yine mektuba bakıyor. Annesini daha görmedi. Yazık, birisinden mutlu bir haber bekliyor ya. Ha bak, dayıcı, dayıcık oradan görmedi. Tamam. Heh. Şu bir. Tamam. Şöyle şey yapalım ama şey yaparsa sıkıntı. Aha, şuradan geç. Oo, tamam. Şu televizyon olmuyor. Aha, nereye gidecek? Eli şey, yara bandı. Aa, yara bandı. Tüh ya. Ha, sabun da var orada. Tamam. Tamam. Dinamiti koyduk oraya. Yara bandı ihtiyacı olacak ya. Biz hemen şey yapmamız lazım. Eli patlayacak ya. Biz hemen buradan sabunu kaydırmamız gerekecek. Hemen şu sabunu alalım. Bunları taktiksel mantıksal yapmamız lazım. Ah be, yara bandını şey yapaydık ya. Tüh. Eksik yaptık bir şeyleri. İnşallah eli yaralanmıştır ya. Eksik yaptık ki dayı ya. Bak. Lavabonun hiçbir amacı kalmadı. Gördünüz değil mi?
Mantıksal ilerlememiz gerekiyor. Doğru. O zaman o şekilde mi yapalım arkadaşlar? Ben kaymayayım da şimdi. Neyse, velhasıl kelam böyle arkadaşlar. Mantığını çözersek çok çok iyi olacak. Şuna bir bakalım. Şuradan çıkalım. Aynen, bitti. Bu kadar kızdırmaca yeter. Başardık. Tamamlamışız. Şimdi buna bakalım. Güzel vallahi bak. Sadece biraz mantıklı gidersek e, sırasıyla böyle şakalarımızı çok iyi bir şekilde yaparız. Mizah var, eğlence var, her şey var dayı. Sırasıyla e, ablamızı boyayalım dayı. Şimdi mikrodalgada işi bitti mi ne oluyor? Şunu şey yapalım. Şunu bu... Aha. He tamam. Şunu şey yapalım. Ne çıktı? Aa, şunları değiştireceğiz mi? Aha, lavaboya geliyor. Ya yakalandık, gördün mü ya? <laughs> Dövüyor. Tamam, mevzuyu anladım. Hemen her şeyi hızlı hızlı almamız lazım. Haydi. Hızlıca zamana karşı yarış. Bunu böyle yap. Bunu böyle al. Bunu böyle koy. Bunu böyle al. Ee, bunu böyle karıştır. Bunu böyle yap. Tamam, oradan gitsin. İlk önce anasına bir baksın. Aha, kızdı. yedi taneymiş lan. yedi tane yapabileceğiz mi acaba? Çeşmeye gidiyor. Gitsin. Düşecek şimdi. Aha. <laughs> Şimdi şuraya gidelim. Buradan ne yapacak? Lavaboda elini yıkıyor. Buradan açalım. Aha, koltuk altına şeyi sürdü. Pislik oldu tabii. Aha, kek şey yapmaya gidiyor. Keke bant olmayacak mı?
Tamam. E neye bant olacak dayı? Şuna mı? Aha bant. Ha tamam. Kekini şimdi mikroplaştırdık galiba. Şimdi patlayacak etraf. Alacak her şeyimiz bitti yani. Kalmadı. Hiçbir şey yok. Aha. <laughs> Hadi bakalım. Git bir çeşmeye de gör. beş. Buradan altı. yedinci çıkmıyor dayı. Ne salakmışız, yedinciyi bulamıyoruz ya. Dayı biz şuradan bir gidelim ya. yedinci ne olabilir ki? Aa, eli yapıştı. Aha lavabo. Aha kekini düşünüyor. Tamam. Yok dayı, başka hiçbir şey yok. Piyano yok ki, gelmiyor ki, uğramıyor. Şöyle girelim dayı. Bir şeyin mantığını bulamadık ya. Tamam. Bu da böyle. Aslında bunda da e, ekstra bir şey yok. Her şeyi yaptık. Şimdi çıkabiliriz dayı. Mikrop mu? Değil. Hadi bakalım biz çıkalım. Hu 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 yapalım. Güzel. Yedinciyi bulamadık. Evet arkadaşlarım, bu bölümü de tamamladık. Neighbours from Hell oyununu, eğlence temalı, şaka temalı oyunumuzu oynadık. Ee, güzel bir nostalji oldu arkadaşlar benim için. Ee, nostalji oyunlar serimize farklı farklı oyunlar da her zaman katacağız. Beni izlemeyi, takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Desteklerinizi her zaman bekliyorum. Hoşça kalın.